Merhaba sevgili akrepler, ben Ayça. Bugün sizler için kahve falı ve tarot falı bakacağız. Öncelikle hepinizi özledim. Nasılsınız? Umarım hayatlarınızda hepiniz iyisinizdir, mutlusunuzdur. Hemen kahve fincanınıza geçelim bakalım. Sizin için neler var? Yani arkadaşlar gerçekten fincanınıza baktığımda şunu söylemek istiyorum. Keşke herkes bir gün fal bakabilse ve hani böyle bir medyumluk deneyimi yaşasa. Çünkü baktığım 12 burcunda böyle içerisinde en çok beni çeken aslında biraz böyle o hikayeye girdiğim, resmen o kahve fincanın böyle enerjisine girdiğim bir enerji hissediyorum. Bu da aslında sizin burcunuzla alakalı, sizin böyle yoğun hissetmenizle, hani tam olarak yaşamanızla alakalı aslında böyle %100 o hayatlarınızdaki hikayeye hemen fincanınıza geçelim. Bakalım sizin için kahve fincanınızda neler gözüküyor. Öncelikle burada yorumlamaya başladığımda böyle 300 Spartalı'ya benzer bir yani konu olduğunu görüyorum. Böyle aynı o film gibi aslında. Siz böyle bir şeylere karşı duruyor olarak çıkmışsınız. Bir kuyu var. Ve sevgili arkadaşlar mesela sizi hayal kırıklığına uğratmayan insanlar olsun derim. Bu konuda biraz böyle dikkatli olun. Yani bu kişi aşk da olabilir ama aşk olmayabilir. Baktığımda biraz sizi böyle sanki itmeye çalışan bir insan olduğunu görüyorum. Yani ikiniz de böyle bir uçtasınız. Onun da böyle hani üzerinde hemen bir göz çıkmış. Şimdi göz biraz sizi böyle incelemeye aldığını gösteriyor. Yani siz onun için bir şeyler yapmışsınız ya da aslında siz bildiğiniz yoldan ilerlemişsiniz diyebilirim. Ve onun mesela size bakış açısında biraz böyle haset olabilir. Ama şöyle bir durum var. Yani bunun sonucunda yine siz kazanıyorsunuz. Çünkü baktığımda yani o sizi itse bile siz böyle hani 9 canlı olarak çıkmışsınız. Yine 4 ayak üzerine düşer gözüküyorsunuz ve sizin arkanızda sizi böyle 2 tane koruyucu güç var mutlaka şimdi. Yani sizin aslında durumunuz ona göre böyle daha sağlam çıkmış ama bu aralar mesela özellikle hayatınızda bulunan insanlara karşı dikkatli olun derim. Yani siz bir akrep burcusunuz arkadaşlar. Akrep burcuna da hani bunu yapmayı göze alabilen pek insan yoktur. Çünkü Siz ardından böyle biraz ona karşı dediğim gibi intikam planları kurabilirsiniz. Tabii bunlar böyle biraz tatlı intikam planları ama zaten hani size bunu yapmaya karşı cüret edemez olarak çıkmış. Ama yine de siz dediğim gibi sizi böyle yani gözetleyen, inceleyen ya da sizin hayatınızda böyle size çok soru soran, bir şeyleri öğrenmeye çalışan insanlar varsa bu insanlara karşı dikkatli olun. Zaten dik bir şekilde duruyor ve onun sonucunda da size koruyucu, destekleyici güçlerle yani siz onu böyle kazanıyor olarak çıkmışsınız. Bu aralar böyle size gelen nimetler olduğunu da görüyorum. Hatta böyle sanki bir yelkenlide bir olta atıp tutuyor olarak çıkmışsınız. Ağlarınıza gelen balıklar var. Bu da yani küçük küçük ama böyle peşi sıra gelecek sevgili arkadaşlar. Baktığımda onlardan da gerçekten böyle güzel bir şekilde faydalanacağınızı, işte böyle tam 12'den yakalayacağınızı ve hayatınızla ilgili de mesela size iyi geleceğini görüyorum. Önemli kaynaklar bunlar. Böyle herkese gitmeyen allı pullu güzel balıklar olarak çıkmışlar. Çok farklı aslında bir kısmet yakalama durumlarınız olabilir. İki tane dediğim gibi peş peşe de geliyor. Yani birisi diğerini takip ettiğinde öteki de geliyor. Hemen yana geçtiğimde böyle çok güzel yüzü gülen bir akrep burcu insanı olduğunu görüyorum. Böyle makyajlı biraz kırmızı bir ruj olabilir. Özellikle siyah saçlı böyle baktığımda orta boylarda birisi olduğunu görüyorum. O <laughs> kahve fincanını mesela böyle ilk dinlediğinde gülüyor arkadaşlar benim o 300 Spartalı anlatma durumuma. Bu arada evet o da biraz savaşçı ruhlu birisi olarak çıkmış ama o değil. Onun hayatı daha temiz olarak gözüküyor. Mesela bir boş şişe var. Boş şişede aslında böyle berraklığın, şeffaflığın, hayatı güzel bir şekilde yaşamanın simgesidir. Yani ona gerçekten böyle yediği, içtiği, gezdiği, işte dokunduğu her şey iyi geliyor olarak gözüküyor. Hisleri açık, böyle güzel bir şekilde de aslında döşemiş hayatını bu şekilde yaşayabiliyor. Özellikle mesela boş cam şişe kalbinin boş olduğunu gösterebilir. Yani onun için mesela böyle hayatsal döngüde artık çok farklı da bir dönem olduğunu görüyorum. Bir yolu var mesela. Arkasında hemen çizilmiş bir adam silüeti var. Bu adam da böyle aslında ona yakın bir karakter olarak çıkmış. Ona böyle ilk başta oldukça ilgi duyacak. Biraz böyle yani hayatımda olsun işte konuşalım gülelim diye başlıyor bu olay ama baktığımda mesela bir aşk hikayesine doğru gittiğini ve karşınızdaki insanın size böyle biraz bağlanma gibi bir durum yaşayacağını görüyorum. Yani kalbiniz boşsa İşte şu an böyle bir beklentim yok ama yani hayatımda da olsa fena olmazdı dediğiniz bir durum varsa burada zaten şu an çizilmiş bir resim gibi gözüküyor. Çok yakında böyle bir durum olabilir. Yani tam olarak şekillenmemiş ya da netleşmemiş diyebilirim. Ama 2022 yılları gibi <laughs> böyle bu kısmetiniz karşınıza çıkıyor. Kumral böyle farklı bir enerjisi olan, hafif kıvırcık saçlı da dalgalı saçlı bir adam olabileceğini görüyorum. Hemen böyle yana geçtiğimde sizin için böyle bir kök gözüküyor. Yani kökleşmiş kalıcı bazı başarıları simgeleyebilir. Üstelik mesela burada bir böyle el ele vererek aslında onu hayatınızda yapma gibi bir durum var. Yani ekilen tohumlardan sizin için gün ışığına doğmuş böyle başarılar gözüküyor. Bir takım uzlaşılar var mutlaka hayatınızda da alakalı, işlerinizle ilgili güzel başarılar kazanacaksınız ve bunlar böyle kalıcı olacak. Yani ileride de mesela baktığınızda bunların temelinin böyle sağlam bir şekilde atılmış olduğunu da görüyorsunuz ve iyi ki de o şekilde yol almışım der gibi çıkmışsınız. İlk başta biraz uğraşıyorsunuz ama sonradan o verdiğiniz emekler size geri dönüyor olarak gözüküyor sevgili akrep burçları. Hemen yana geçtiğimde burada böyle bir E harfi olduğunu görüyorum. Ve bu E harfi mesela adınızda ya da soyadınızda olabilir. Baktığımda böyle çok dik yürüyen, ince uzun bir beyefendi çıkmış ve bu beyefendi sanki böyle sürekli her yere koşuşturuyor olarak gözüküyor. Hayatıyla ilgili verdiği çok fazla uğraş olduğunu söyleyebilirim. Yani onun aklında mesela hep böyle bir planlar olduğunu görüyorum ya da böyle bir ilerleme durumunu mesela bir saat var. Bunları öncesinde düşünüyor ve uygulamaya geçiyor olarak gözüküyor. Onun için sandalyede böyle bir anahtar çıkmış. Hemen yanında da işini temsil eden bir simge olduğunu görüyorum. Yani çalıştığı yer her neyse burada oranın böyle güzel bir simgesi var. Hafif böyle bir kağıt üzerinde sanki artıya benziyor ama mesela birleşmiş iki ucu da olduğunu görüyorum. Bu onun bulunduğu yeri temsil ediyor olabilir. Konumu oldukça sağlam olarak çıkmış ve kendisi böyle hayatıyla ilgili mesela mutlu olacak. Çünkü o mesela masasında, sandalyesinde işte işiyle ilgili de oturduğu konumda bir şeyleri böyle yollu yordamınca halledebiliyor. Onu kendi mesela düşündükleriyle böyle harmanlayıp güzel bir iş ortaya çıkarıyor diyebilirim.
Geleceğe mesela baktığınızda sevgili akrep burçları, özellikle Ekim ayında da böyle güzel bir sağlamlık hissedebileceksiniz. Geleceğiniz oldukça açık ve bunu da sizin de böyle hissettiğinizi görüyorum. Burada iki kişi var. Bunlar aslında çok uzun süredir birlikte gözüküyor sevgili bu insanlar. Birisi akrep burcu, diğeri de böyle bir ateş burcu olabilir ya da onun böyle daha farklı bir burçtan olduğunu görüyorum. Kendisiyle mesela ilerlemek istediğiniz bir nokta var ve mesela ikinizi böyle götüren de bir yol çıkmış arkadaşlar. Böyle hani iki köprünün, nasıl bir köprü ilk başta açılırsa ve hani daha sonradan da oradan geçmek kolaylaşırsa böyle ikinizi bir yola ileten bir nokta olduğunu görüyorum. Böyle önünde bir kadın biraz savaşçı bir ruh olarak çıkmış ve arkasında böyle geniş adımlar atan bir insan var. İkisi gücünü birleştiriyor ve böyle dediğim gibi bir şey yapıyorlar ve hayatıyla ilgili mutlaka bir şey kazanıyor olarak çıkmışlar. Bazı harfler, sayılar var. 6 sayısı özellikle böyle size 6 uğurlu gelecek gözüküyor. 6 sayılarında sizin için hem böyle bir tamamlanış hem bir bitiş hem de güzel başlangıçlar var. Ama bu bitişler mesela sonuç elde etmeye yönelik ya da işte o tamamlanırsa ben şu an rahatlarım dediğiniz böyle durumlardan ibaret. Ve mesela 6 Ekim, 16 Ekim, 26 Ekim bu tarihlere de mutlaka dikkat edin diyorum. Daha böyle mesela aşk hayatı ile ilgili de baktığımda yenilikler de sizi bekliyor olabilir. Böyle de kısmetleriniz kapınızı çalacak olarak çıkmış sevgili akrep burçları. Evet, tabağınıza baktığımda burada kendinizi biraz savunuyor olarak çıkmışsınız. Kahve fincanınızda da göründüğü gibi. Yani o benim der gibi aslında burada bir şey vermek istemiyorsunuz. Sanki birisi sizin elinizden kapmak istiyor ama hayır diyorsunuz. O benim, onunu seninle paylaşamam. Yani burada dediğim gibi sizi böyle hayatınızda o sahip olduklarınıza göz diken bazı insanlar varsa onları kendinizden uzaklaştıracaksınız. Şimdi sizin çekim gücünüz de var tabii böyle. Hayatınızda sürekli farklı farklı insanların da bir şekilde size uğradığını görüyorum ya da işte gözü bir şekilde çarpıyor olarak çıkmış. Burada bir aslında böyle korunma enerjisi de kendinize yüklemeniz lazım. Bunu da böyle araştırabilirsiniz ya da bu konuda duaları araştırabilirsiniz sevgili akrepler. Ama güzel başlangıçlar olacak zaten, hafif böyle aya da benzer bir durum var. Işık sizin için hayatınıza yansıyor olarak gözüküyor. Hemen tarot kartlarınıza geçelim bakalım. Tarot kartlarınızda sizin için Neler var? Evet, değnek üçlüsü, ölüm kartı ve kılıç kraliçesi. Değnek üçlüsü burada aslında böyle bir tüccarı simgeler. Onun için bir altın deniz vardır ve sahip olduklarına böyle uzaktan güzel bir şekilde bakar. Gelecek sağlamlığının resmidir. Planlı, programlı bir şekilde ilerlemenin ve şu an o sahip olduklarına bakarken hissedilen içsel mutluluğun simgesidir. Burada böyle bir ticaret işleri de var aslında. O mesela daha çok ticaret, böyle satış, pazarlama alanlarında çalışan insanlar varsa onların da bulunduğu merkezle alakalı böyle bir artış aslında görüyorum. Bir potansiyel artışı olabilir. Ölüm kartı bitişin simgesidir. Ama ölüm kartı aslında çok güzel bir karttır. Çünkü burada bitiş daha iyi başlangıçları getiriyor. Artık hayatınızda mesela böyle kesip atmak istediğiniz durumların bir son bulacağını ve size bu şekilde de daha iyilerinin geleceğini, işte böyle daha iyilerinin akacağını gösteriyor. Sağlamlık sonrası da artık hayatınızda yeni kararlar alıp bu şekilde yola daha sağlam devam edeceğinizi gösterir. Kılıç Kraliçesi kartı ise işte gelsin, o da gelsin, ben hepsinin üstesinden gelirim der gibi burada iddialı böyle dobra bir karakter olduğunu görüyorum. Gözleri keskin. İşte akreplerin hani böyle kartal ve yılan olarak ayrılır ya, mitolojik simgesi de budur aslında. Burada biraz böyle kartal, daha kartal akrepleri duruyor ve hedeflerine bakıyor. Yani ben her şeyin üstesinden gelirim, ister aşk olsun ister iş olsun der gibi böyle kendisine adeta bunları çağırıyor olarak çıkmış. Biraz böyle sürtüşmelerden güzel aşklar doğabilir. En büyük aşklar savaşla başlar demek istiyorum. Burada ama sizin enerjinizi mesela karşı taraflarda mutlaka hissediyor. Kısacası mutlusunuz. Ekim ayı size iyi gelecek. Farklı bir ay olacak. Ama bu ayda gerçekten de böyle güzel olaylar yaşayacak gözüküyorsunuz. Biraz maceralı, biraz dolambaçlı sonu hep böyle iyiye çıkıyor, güzele çıkıyor, sağlamlığa ve aşka çıkıyor diyebilirim sevgili akrepler. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.